Evet, bu sefer ChatGPT'nin önerisiyle bir rota oluşturduk kendimize. Oslo'da adalar turu yapıyoruz. İlk durağımız Hovedøya. Buraya 10 dakikada geldik. Bütün adalarda geçerli olan bir 24 saatlik bilet aldık. Bilet fiyatı 132 kron. Adaların zaten rotaları çok belli. Hepsinde de tabelalar yazıyor. İçeride bilet kontrolü yapılıyor. O yüzden kaçak girmeye çalışmayın. Yemyeşil bir ada. Şimdi keşfe başlıyoruz. Evet, arkamda manastır kalıntıları var. 12. yüzyılda inşa edilmiş bir manastır ama içerisinde şu an sadece taş duvarları kalmış. Başka hiçbir şey kalmamış. Burada böyle küçük bir tane kafesi var. Şu an kapalı. Yaz aylarında açık oluyormuş. Şimdi yürüyüş yapmaya devam ediyoruz. Hovedøy Adası'nın tepesine çıktık. Arkada muazzam bir manzara var. Gerçekten çok tatlı, sessiz, sakin bir yer burası. Hiç kimse yok. Sadece bizim feribottan inen 4-5 kişi var. Onlar da bizim gibi turist. Eğer böyle yanınızda çay, kahve, su, atıştırmalık, işte kitap vesaire getirirseniz burada böyle bütün gün oturup kuş seslerinin altında kafa dinleyebilirsiniz. Şimdi biz diğer adalara geçeceğiz ama geçmeden önce de size bu manzarayı bir göstermek istedik.
Bu arada yaz aylarında bu arkadaki gibi böyle minik plajlar var, kumluk. Onlarda denize girebiliyorsunuz. O yüzden yanınızda mayo ve havlu vesaire getirmeyi unutmayın. Onu da ekliyorum. Tabii ki yerlerde bir tane bile çöp yok. Herkes şöyle arkada gördüğünüz çöp konteynerlerine kadar kendi çöpünü taşıyor. Dolayısıyla çimlerin üstünde ne bir izmarit, ne bir çöp, ne bir plastik şişe, poşet vesaire hiçbir şey bulamıyorsunuz. Zaten Norveç'teyiz. Çok da enteresan bir bilgi olmasa gerek ama yine de ben bunu da söylemek istedim. Şu an Gressholmen adasındayız. Bu bizim ikinci adamız. Normalde planladığımız ada değildi ama feribot buraya geldiği için bir deneyelim dedik. Burası bir öncekine göre biraz daha bakir, daha patika yollar var. Çok fazla görecek bir şey yok ama yine plajlar var. Bir tane kafe varmış. Açık mı bilmiyorum. Şimdi oraya bakacağız. Biz böyle yine bir okul gezisine takıldık. O yüzden de onlardan ayrılıp başka patika yollara gittik falan. Adada onun dışında yerel hiç kimse yok. Sadece böyle günübirlik bizim gibi gezmeye gelenler var. Ama güzel bir trekking için tavsiye ediyoruz.
Kafeyi bulduk ama maalesef açık değilmiş. Saat 12'de açıyorlar. Biz şu an saat 11.30, yarım saat beklemek istemediğimiz için devam ediyoruz. Bir sonraki yere doğru gidiyoruz. Ama burayı normalde akşam yemeği için tercih edebilirsiniz. Çok tatlı bir ambiyansı var. O yüzden güzel görünüyordu. Artık bir dahaki gelişimizde ona göre planlarız diyoruz. Şimdilik hoşça kalın. Langøyene adasındayız. Burası bugün gördüğümüz 3 tane adadan en çok beğendiğimiz oldu. Çok büyük bir plajı var. Burası daha kalabalık. Burada insanlar bayağı hazırlıklı gelmişler. Böyle piknik masaları da var, gölgelik alanlar da var ve kumsal var. Yani kumluk bir plajı var. O yüzden de çocuklar ve yaşlılar vesaire herkes buraya gelmiş durumda. Şu an daha Mayıs ayının 20'sindeyiz. Yarın herhalde yağmur yağacak diye onu fırsat bildiler büyük ihtimalle. O yüzden çok kalabalık. Ama çok güzel, huzurlu. Kalabalık olmasına rağmen çıt çıkmıyor. Herkes böyle çok sessiz ve kendi halinde. Burası çok temiz bir ada. Tuvaletleri ücretsiz. Herhangi bir tesis yok. O yüzden yanınıza kendi yiyeceğinizi, içeceğinizi getirmeniz gerekiyor. Onun dışında da zaten bu günübirlik 24 saatlik, 48 saatlik ya da bir haftalık abonman kartlarıyla ücretsiz olarak gelebiliyorsunuz. Dolayısıyla aslında Oslo'da yapılacak en bedava günübirlik etkinliği keşfetmiş olabiliriz şu an. Öyle düşünüyorum. Tavsiye ediyoruz. Özellikle böyle havalar güzelken tavsiye ediyoruz. Kışın muhtemelen bu denizler buz tutacağı için çok fazla tercih edilmiyordur. Ama ilkbahar ve yazın gelecek olanlar kesinlikle ve kesinlikle bir gününü buna ayırmalı.
Evet, bugünkü adalar turumuzu bitirdik artık. Biz şuradan başladık. Önce Hovedøya'ya gittik. Sonra oradan şu kırmızı hatla Gressholmen'e gittik. İkinci adamız burasıydı. En son Langøyene'ye geldik. Ve şimdi buradan geri döneceğiz. Normalde ChatGPT bize Lindøya'yı da önermişti ama oraya giden bir şey yok. Yani B1'e hiç denk gelmedik. Hep kırmızı hatta denk geldik. Biletlerinizi Ruter uygulaması üzerinden alabiliyorsunuz. Kişi başı 132 kron verdik. Biz 24 saat geçerli ve bütün ulaşım araçlarında geçerli bir biletti. Bu şekilde bir gününüzü değerlendirebilirsiniz. Adalarda tuvaletler ücretsiz. Tesis olmadığı için plaj girişleri vesaire ücretsiz. Çöplerinizi yanınıza taşıyıp çöp kovalarına atarsınız. Çünkü yerlerde bir tane bir pisliğe rastlamak mümkün değil. Onun dışında mekan yok, tesis yok. Yiyecek içeceklerinizi yanınızda getirmeniz gerekiyor. Hava güneşliyse su, şapka, güneş kremi unutmayın. Denize girenler yoktu ama güneşlenenler çok fazla vardı. Yine de mayo bikiniyle gelin deriz. Ve bizden bugünlük bu kadar.